Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Az önce doğa videosunu attık YouTube'a. Şimdi de ım, yolculuk videosunu atıyoruz.
Videosunu atıyoruz.
Şimdi de su doldurmaya gidiyoruz.
üç. Hadi bakalım yolculuk videosuna başlayalım.
Ve pokus pokus
Okus pokus her şey kaybolsun. Evet, hokus pokus.
pokus pokus abra kadabra ve ışınlandık arkadaşlar, geldik.
Adra kadabra. Ve ışınlandık arkadaşlar. Gelin gidiyoruz. Devam videomuzda taş sektireceğiz.
Ama ben sektiremiyorum.
Sana öğreteceğim.
Tamam.
Abim uçuyor.
Park da var.
Burada.
Bak park da var.
Biliyorum.
Evet, taş atacağız burada arkadaşlar. Ben burada hiç taş atmadım. Bir de taşı atamıyorum bazen. Evet, deneyeceğiz.
Abi ben de atacağım.
Ahmet, burada yol yok muydu?
Ne?
Burada yol yok muydu?
Vardı ama gitti.
Neden gitti?
Elimize normalde düz bir taş alıyorduk. Aa, düz taş karşıda var.
Ahmet, ne yapacağız o zaman?
Karşıdan cepleyip geliyoruz. Hadi bakalım.
Hadi. Pokus pokus abra kadabra. Videoyu sona erdirmiyorum. Videoyu durduruyorum ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, ee, gidemedik oraya karşıya. Çünkü Gülşen ablam izin vermedi. Ahmet boş ver. Ahmet, ben düz taş buldum. Geliyoruz, dur anne.
Sıraç ver, sıraç ver. Atmayı bilmiyorsun. Böyle atılmıyor.
Ya neyse boş ver.
Gel gel devam et. Sıraç.
Yok Ahmet.
Yani atayım. Düz taşsız da alıyorsun.
Tamam. Düz taş bulalım. Hmm. Dur bir dakika, şurada sanki gördüm.
Ha, bir tane buldum. Düz taş.
Ahmet buldum.
Ben de buldum. Bir tane daha bul Sıraç. Düz taşları daha bulalım.
Buldum ama küçük. Yok.
Sıkıntı yok, ben de düz buldum.
Buldum. Ahmet ben gidiyorum, annem çağırıyor.
Sıraç, Sıraç, Sıraç. Son hemen. Taş sektirmeyi bilmiyorsun Sıraç.
Ben gidiyorum.
Bir gel.
Ben sana, ben seni çekiyorum.
Ama
Ha?
atıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Biz buraya gelmiştik. Şimdi de piknik yapacağız. Biraz elim acıyor çünkü orada diken batmıştı. İlerleyelim.
Evet arkadaşlar.
Evet Ahmet aha geldi. Muhammed de arkadan geliyor.
Birkaç saat bekledik ve geldik. Ve istikamet park.
Evet parka.
Sonra öbür park. Koş.
Hadi koşalım. Evet parka giriyoruz, oynuyoruz. Ahmet bir şeyler oynayalım mı? Canımız sıkılır. O işi oynayalım mı? Haydi haydi ya da bomba. Oturup burada.
Öyle.
Ne?
Şimdi bir yerlere tırmanalım. Evet arkadaşlar, Sıraç beni çekecek ve ben o mor çatıya tırmanacağım.
Ben tırmanamıyorum. Ahmet tırmansın arkadaşlar.
Sen sen tırmanırsın.
Ben tırmanamıyorum.
Koskoca ağaçlara tırmanacağım.
Ben aşağı tırmanırım da bunu, bunlar şimdi kaygandır falan. Evet.
Ama çıkamıyorum.
Ama annelerimiz kızar bak.
Ben şuraya kaç. Bombare.
Ahmet. Düşersin. Bak çok yüksek. Düşmezsin değil mi?
Dönüyor mu bu? Dönmüyor.
Evet arkadaşlar. Gülşen ablam orada. Annem de şurada. Şimdi Ahmet'i çekiyoruz. Ee, Ahmet'imiz e, ne yapıyor? Bir şey yapmış. <laughs> Ahmet ne yapıyorsun? <laughs> Evet, ya burası sıkıcı Ahmet ki.
Aşağı iniyoruz. Ve kaydıraktan kayacağız.
Çok çok saçma bir şey arkadaşlar. Bakın çok ama çok saçma.
Bence güzel.
Bence çok saçma. Bu ne bu ne? Böyle bir şey yapılmaz ki, düşeriz, ayağımız kayar.
Hiç böyle.
Elimiz takılır oraya, düşeriz, a- a- ayağımız takılır. Bir şey olur yani.
Park topluyla öbür parka gidiyoruz.
Ben... Hadi Ahmet.
Aa, tahterevalli.
Ta tahterevalli. Hadi.
Dur Sıraç.
Bindim.
Üç, iki, bir.
Evet. Ahmet. Ben senden
Şimdi sen beni indir. Hayır, ben bilerek ayakla attım bak. Ama da ben senden daha ağırım.
eşitiz herhalde bak. Ben de seni kaldırıyorum. Bak.
Tamam.
Herhalde eşitiz.
Evet, devam.
Ho, şimdi yüksekteyim. Aşağıdayım. Yüksekteyim. Ama bu sıkıcıymış. İlk önce sen, sonra ben inerim.
Tamam. Sıracı gök diye bir indireyim.
<laughs> Evet. Ah.
Buyurun arkadaşlar. Kaydıraklar isterseniz arkadaşlar.
Ahmet. Gel.
Anne ne oldu?
Ah, ah.
Öbür parka gideceğiz ama ilk başta mahkemeden izin almalım.
E, hayır, ilk önce yemek yiyelim Ahmet. Çok açım ben. Anne yemek var mı? Anne yiyeceğim ben, acıktım.
Sıraç yürü.
Anne acıktım ben.
Şuradan çerez ye biraz.
Sıraç.
Anne sen video çek.
Tamam.
Nerede?
Burada ya.
Çerez.
Şöyle.
Al. Yanıyordum. Neler var? Bu ne?
Şurada bisküvi de var ama az var. Al ye.
Yok.
Ben çekirdek çitleyeceğim.
Çok bir şey getirmedim.
Neden çok içeri götürmedin?
Karnımız çok toktu o yüzden çıkarken.
Ya da ben yemeyeceğim. Tokum.
Ve gidiyoruz.
Evet gidiyoruz. Ver.
Telefonu yere tutma. Şöyle tut da her yer gözüksün.
Yeri tutmuyorum. Öyle tutuyorum zaten. Evet gidiyoruz.
Ahmet çok hızlı koştuğu için Ahmet koşuyor.
Yarışmacımız gidiyor Ahmet. Evet Ahmet hızlı gidiyor. Evet Ahmet orada.